Düşünmez misiniz? Sözlerimiz mahşerimiz, niyetlerimiz kıymetimiz, hayallerimiz kıyametimiz, hayatın anlamını düşünmez misiniz? Aklımız mizan yerimiz, kalbimiz gönül meclisimiz, sevdalarımız can suyumuz, muhabbetin sebebini düşünmez misiniz? Alem muhteşem bir kitap, yıldızlar eşsiz bir hitap. Her suale vardır cevap, oku emrini düşünmez misiniz? Yeryüzüne dönüp de bir bak, gökyüzünü düşün de seyret. Her var olanda çoktur hikmet, verilen nimetleri düşünmez misiniz? İnsanı aklıdır insan yapan. Akıl vardır dünyamızı cehennem yapar. Akıl vardır her anımıza cenneti katar. Aklın var olma nedenini düşünmez misiniz? Her şeyinde düşünce. Yani bizi biz yapan neyimiz? Aklımız. Aklımızı geliştiren şuurumuz. Şuurun mayası da düşüncelerimiz. Düşüncelerimiz ne yapıyor bizi? Biz ediyor. Düşüneceğiz. Nereden geliyoruz? Nereye gidiyoruz? Dünyada niçin varız? Hayallerimiz niçin var? Çalışmamızın altında neler gizleniyor? Niyetimiz ne? Düşüneceğiz, taşınacağız, yola devam edeceğiz.